Günaydın arkadaşlar. Herkese mutlu, güzel bir hafta sonu diliyorum. Bugün yine e, geçen hafta da değinmiş olduğumuz gibi bilinçaltımızın hayatımıza etkileri üzerine konuşacağım. E, şöyle bilin arkadaşlar. Hayatımızı şöyle bir gözlerimizin önünden geçirelim. Yaşamış olduğumuz olaylara bakalım ve o olaylara vermiş olduğumuz tepkilere bakalım. Bir gözümüzün önünden geçirelim. Hepsi birbirinin benzeri. Aynı doğrultuda tepkiler hep, hep ego devreye giriyor. Kendimizin haklılığını ön plana çıkartıyoruz. Çıkartmak için uğraşıyoruz. Hep diyor biz haklıyız. Ben haklıyım. Aslında enerjisel olarak hissediyoruz. Orada bir yanlışlık var diyor enerji bize, hissetmiş olduğumuz olay. Ama bilinçaltı kalıpları öyle demiyor. Diyor ki sen haklısın. Senin yaptığın doğruydu, o yanlış yaptı. Yanlış diyor, oradan kaynaklandı. O yüzden kendimizi nasıl e, ön plana çıkartabiliriz, savunabiliriz, bu moda giriyoruz. Başkalarına kendimizi onaylatmaya çalışıyoruz. Bir izleyelim kendimizi. Bir görelim. Olaylara verdiğimiz tepkilere bir bakalım. Hep aynı, benzer. Her şeyin sorumlusu biziz arkadaşlar. Yaşanan olayda verdiğimiz tepkilerle biz ola, o olayı ya sönümleyebiliriz ya büyütebiliriz. O olayda verdiğimiz tepkiler bizim hayatımızı yönlendiriyor. İşte sadece bunu görelim. Hep olaylarda egosal olarak hareket edip kendimizi ön plana çıkartıyoruz. Görelim mi? Kendimizi izleyelim. Biz hep başkalarının gözündeki kıymığı görüyoruz. Kendi gözümüzdeki çöpü görmüyoruz. Atalarımız da böyle demiş. Başlangıç noktası biziz arkadaşlar. Eğer kendimizin farkına varırsak olaylara vermiş olduğumuz tepkileri de değiştirebiliriz. İşte bilinçaltı kalıplarını görmemiz gerekiyor. Olaylara vermiş olduğumuz tepkilerde o kalıplar doğrultusunda hareket ediyor çünkü. Geçen hafta da değinmiştim. Bir araba kullanırken ki ilk baştaki tedirginlik sonraki zamandaki alışkanlık, koordinasyon sağlandı. Bilinçsiz bir farkındalık artık hiçbir şey olmadan bir alışkanlık doğrultusunda arabayı kullanabiliyoruz değil mi? Evet. Çünkü tekrarlar sonucunda pekiştirmiş olduk. Bilinçaltı kayıtlarımızda, çocukluk zamanımızda o kayıtlar devamlı tekrarlandığı için onları daha sonraki zamanda da hayatımıza yansıttık ve onların doğru olduğunu, olumsuzlar için konuşuyorum, doğru olduğunu Bilinçaltı artık bir alışkanlık haline getirdiği için öyle zannediyor. Biz de tepkilerimizi ona göre veriyoruz. İşte sadece bunu fark etmemiz gerekiyor. Çünkü bizim hissetmiş olduğumuz bilinçaltı kayıtlarında hissiyatımız önemli. Eğer olumsuz bir duygu hissediyorsak o kayıtların bir yerinde bir yanlışlık var. Bir yerinde bir yanlışlık var. Artık hisler bizi kontrol etmesin. Biz onları kontrol edelim. Farkındalıkla. İşte farkındalık sağlamak için de kendimizi gözlemlememiz gerekiyor. Kendimizi şöyle geçmişe doğru bir gözlemleyelim. Yaşadığımız her şeye vermiş olduğumuz tepkiler ne doğrultuda olduğunu görelim. Bunları fark ettiğimizde ve bununla ilgili artık bir yeni yola girme kararını aldığımızda hayatımız yeniden şekillenecek. Ama bu yolda her şey güllük gülistanlık olmayacak. Tabii ki olumsuz olaylarda yaşayacağız. Sadece olaylara vermiş olduğumuz tepkileri değiştireceğiz. Yaşadığımız her şeyin anlamının farkına varacağız. Ders almış olacağız. O anlamı fark ettiğimizde hayatımızda yeni yollar açılacak, yeni deneyimler kazanacağız. Kimse tam oldum diyemez. Biz yola girelim sadece. Yola, yola girdiğimizde, o yol doğrultusunda hareket ettiğimizde hayatımız yeniden şekillenecek. Bundan emin olabilirsiniz. Verdiğimiz tepkiler değişecek. Yansıtmış olduğumuz enerji değişecek. Her şey çok farklı olacak. O yolla beraber yeni deneyimler kazanacağız. Yeni deneyimler. Bu yeni deneyimler bizim hayatımıza olumlu etkiler olacak. Her şey çok farklı olacak. Sadece kendimizi gözlemleyelim. Kendimiziz. Her şeyin başlangıç noktası kendimiziz. Bunu görelim. Çözümü bu yola girdikten sonra çözümü artık bulmaya başlayacağız. Kendi farkındalığımızı sağlayacağız. Kitaplar okuyacağız. Nefes terapileri yapacağız. Meditasyonlar yapacağız. Ne istiyorsak dua edeceğiz, olumlama yapacağız. Yantralar, mantralar, mantralar dinleyeceğiz. Kendi çözümümüzü kendimiz bulacağız.
Belki yeni eğitimler alacağız. Farkındalıkla ilgili eğitimler alacağız. Eksik kısımlarımızı tamamlayacağız. Ben bunları yaptım. Yapıyorum da hala. Ama daha başındayım. Devam ediyorum. Öğrenme bitmez. Öğrenme yaşam sonu erdiğinde biter. Herkesten herkesin öğreneceği bir şey vardır. Hiç kimse kimseden üstün değildir. Bunu böyle bilin. O yüzden farkındalığımızı sağlayalım ve kendi değişimimizi başlatalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.